Bu akşam her şeyi yeşile boyasam, sevdiğim gözler yeşil olsa, yıldızlar yeşil olsa, gecenin karanlığı yeşil olsa, menekşeler yeşil olsa, hüzünler yeşil, gözlerden akan yaşlar yeşil olsa bu akşam, her şeyi yeşile boyasam, hasret yeşil olsa, sevilmelerin karşılığı yeşil olsa. Bu akşam her şey gözlerin gibi yeşil olsa, seni hiç özlemem sevdiğim. Bu gece her şey yeşil olsa, görülen rüyalar, duyulan sesler yeşil olsa, yıldızların yakamoz döşediği yeşil deniz gibi olsa, savulan saçlar yeşil olsa, gözlerden düşen kan yeşil olsa, her şey yeşil olsa gözlerin gibi. Sevgi olup yüreğime aksan dolsan, bu gece yeşil olsa ucu yanık mektuplar, seni bana getiren düşler yeşil olsa, duygularımı yazdığım dizeler yeşil olsa, sana sulunan yüreğim yeşil olsa. Bu gece gözlerin gibi yemyeşil. Beni anımsaman, sevdaya açılan eller, rüyada sarılan benler, bu gece yeşil olsa, bana seni anımsatsa, yeşil gözlerin gibi sevgi de bu gece yeşil olsa.